Bu demir mi lan?
Bilgisayarı uçakla taşıyacaksanız chat
O kalay gibi bir şey sanki.
ekran kartını sökün. Benim yaptığım hata yapmayın.
Kırıldı değil mi seni taşırken?
Ya kırılmadı da patladı yani, bozuldu direkt. Meğerse zaten sökün diyorlarmış. Ben hiç sökmemiştim.
Yo, taşmış lan bu.
Ekran kartını mutlaka çıkartın. Ayrı taşıyın.
Bok. O zaten bu arada şey abi, böyle dışarıdan falan PC alırsan ekran kartı içinde göndermiyorlar onlarda.
Hay Allah. Ha, değil mi? Dışarıda o takın diye ayrıca şey.
Hı hı.
Ya işte ben hiç düşünmedim onu ya. Bir de o telaşla. Neyse, ekran kartını upgrade etmiş olduk. <laughs>
Deliler gibi demir arıyor, hiçbir şey bulamıyorum şu anda.
Bu arada şey tabii power supply da bozuldu benim ama onu söküp takmak da iş. O niye bozuldu onu bilmiyorum.
O nasıl bozuldu ya?
Sarsıntı. Bilmiyorum, sarsıntıdan falan herhalde o da yani. Çözemedim onun niye bozulduğunu.
Bu arada artık bu saatten sonra millet ekran kartını taşırken muhtemelen havluya sararak falan taşır abi.
<laughs> Halıya sarsınlar.
Yani, ha, minimum 20-30 bin TL vardığı için.
Fenerbahçe gibi hepsi. Ayrı bilet alırsın oğlum ona. Yani <laughs> 20-30 binlik şey.
Tabii yan koltuğunda.
<laughs> 1000 liralık bilet alırsın, yanında koltukta getirirsin yani.
Parasını da çıkarır şerefsiz artık bir de mining falan.
Evet, tabii.